Koş! Dümende iyi olabilirsiniz ama as
Yazmak tarzım değil, ben sadece çizerim.
Dümende iyi olabilirsiniz ama asfaltta gemi yürümez. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Hüsnü Atam. Bugün efsane seri olan ve herkesin ısrarla beklediği topluca koşmanın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde kızları kovalayacağız ve kızlarla beraber troll yapacağız. Vol sekizin gelmesini istiyorsanız like tuşunu parçalayarak gösterebilirsiniz. Ayrıca ne zamandır çekiliş yapmıyordum ve bu videoda size laptop hediye etmeye karar verdim. Çekilişle bir kişiye laptop vereceğim. Yapmanız gerekenler bu videoyu beğenmek, paylaşmak, yorum yapmak, Instagram hesabımı takip etmek ve YouTube hesabımı takip etmek. Çekiliş detaylarını da videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videonun devamını gelmesini isteyenler yorumda belirtsin. O zaman videoya başlayalım.
Teksas oğlum bizim bu şehrimiz. Aksini diyorsan buyur bekleriz. Olayına madafaka kralına posta. Eyvallah yok alayına gideriz.
Selamun aleyküm merhaba beyler. Bize diss atmış seksi leydiler. Biraz özentiler, üç kişiydiler. Daha söz yazmayı becerememişler.
Beyler gelin bir. Oruçluyken Instagram'da yemek fotoğrafları paylaşan bu. Yakalayın lan bunu. Gel lan buraya. Kaçma lan.
Sen bana mı baktın?
Efendim anlamadım.
Bana baktın gördüm.
Yok bakmadım.
Bana baktın gördüm.
Hayır ablacığım bakmadım gerçekten.
Sen mahallenin kızlarına da mı bakıyorsun artık?
Hayır ablacığım yanlışım var, bakmadım.
Baktın gördüm ben.
Gerçekten bakmadım.
Abilerimi çağırayım mı?
Ya bakmadım.
Abilerimi çağırayım mı?
Ya ablacığım bakmadım.
Abi gelin. Bu bana baktı. Bu bana bakıyor.
Bunlar kim lan?
Evet bana bakıyor. Yakalayın.
Oo.
Aşkım işte Instagram'dan bana yürüyen kız bu. Bu kız yürüyor.
Bu mu?
Evet.
Beyler bir gelin.
Bu kız.
Yakalayın lan şunu.
Bu işte, yakalayın. Gel. Koş. Kamera şakası yaptık. Kamera buradaydı. Kamera şakası yaptık biz size. Ne yapıyorsun kardeşim? Baksana önüne.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne biçim yürüyorsun?
Ramazan Ramazan. Sen ne biçim yürüyorsun oğlum?
Bana omuz attın.
Çeksene lan. Lan sen bana omuz atıyorsun.
Adam hasta etme.
Sen beni sinir etme.
Ben mi omuz attım?
Evet.
Atıyorum lan omuz, var mı bir diyeceğin?
Var lan diyeceğim.
Buradan düzgün yürüyeceksin. Hayır ederim.
Yürümeyeceğim. Ne hayırdır öyle?
Bak seni burada mahvederim ha.
Hele et de göreyim hadi.
Ne yapacaksın, elini arkaya koydun, bıçak mı çekeceğim bana?
Hadi göreyim hadi.
Ha?
Hadi. Hadi lan hadi.
Ne? Hem omuz atıyor hem artistlik yapıyor. Bak hadi dön buradan, bak şuradan devam et.
Lan sen omuz atıyorsun oğlum. Lan sen işine bak. Sen yürü.
Burada, burada, buradan.
Sen yürü.
Hadi buradan devam et, buradan sol.
Oğlum sen yürü.
Şimdi ne yapıyor musun? Buradan dönüyorsun böyle.
Oğlum elini kolunu çek öyle ha.
El. Oğlum elini çek bak. Elini çek.
Ben çekmesem ne yazar lan? Oğlum seni var ya öldürürüm he.
Sen denize düşsen batmazsın ha.
Ne?
Çünkü tipin kayık.
Çok sen.
Bak yoluna devam et buradan.
Lan etmezsen ne yazar lan?
Bak elini bir indir, tamam elini bir indir, anlaşacağız seninle. Şimdi buradan devam et.
Evet indirmiyorum elimi falan.
Bak vallahi kötü yaparım burada seni ha.
He? Lan ya- yapsana göreyim hadi.
Bak burası benim mahallem, mahvolursun.
Oğlum yapsana göreyim hadi lan hadi.
Yaparım bak.
Lan hadi yapsana lan.
Beyler. Gelin. Gel gel dur canım gel ya. Gelin gelin.
Oğlum hep.
Yakalayın bunu. Gel lan buraya. Hareket yapma lan. Gel lan. Bu sana mı bakıyor ya?
Evet evet.
Sen bir dakika bir dakika. Sen benim kız arkadaşıma mı baktın?
Evet baktı gördüm.
Baktı mı sana?
Bakmadım abi, yolumda yürüyorum ben ya.
Oğlum hayırdır lan sen benim kız arkadaşıma bakıyorsun?
Abi git işine ya.
Niye bakıyorsun kız arkadaşıma?
Abi kız arkadaşına ne bakacağım ben, yolumda yürüyorum ya.
Gel buraya. Bak senin ağzını burnunu kırarım ha.
Abi git işine ya.
Kız var diye niye artistlik yapıyorsun lan?
Abi git işine bak.
Bakıyorsun. Niye bakıyorsun kız arkadaşıma?
Allah fena olur ha.
Sen adam mı toplayacaksın?
Evet adam toplayacağım.
Niye?
Git abi.
Teke tek kapışamıyor musun?
Gel kapışalım. Bas git.
Asıl ben adam toplarım hissettirir.
Bas git topla hadi.
Beyler.
Abi bakmadım diyorum sana.
Gelin. Ya öyle yok bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Yakalayın şunu. Gel lan buraya. Nereye bakmadın lan?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak buralar önceden böyle hep tutluk da. Buralarda hiç ev falan yok. Video bitti mi? Sonuna mı geldik? Abi helal olsun. Bak buraya kadar izlediler ha, fark ettin mi?